Merhabalar, ASAL Araştırma Şirketi on yedi ilde yaptıkları anketin sonuçlarını paylaştı ve o anketin sonuçlarına göre ilk olarak Adana'da tablo şöyle. C H P yüzde kırk nokta üç iken AK Parti yüzde otuz dokuz virgül iki, İYİ Parti yedi nokta altı iken DEM Parti dört nokta altı, Zafer Partisi yüzde iki nokta iki, Yeniden Refah Partisi bir nokta sekiz iken diğer partilerin oy oranı dört nokta üçte kalıyor. Antalya'da ise tablo şöyle: C H P yüzde kırk bir virgül dört iken AK Parti yüzde otuz dokuz virgül altı, İYİ Parti yüzde altı nokta dokuz iken DEM Parti dört nokta bir, Yeniden Refah Partisi yüzde iki buçuk, Zafer Partisi bir nokta dokuz iken diğer partilerin Antalya'daki oy oranı yüzde üç nokta altıda kalıyor. Aydın'da da tablo şöyle: C H P yüzde kırk iki virgül sekiz oranında oy alırken AK Parti yüzde otuz altı virgül dört, İYİ Parti yüzde sekiz buçuk, DEM Parti yüzde altı nokta iki, Zafer Partisi bir nokta altı, Yeniden Refah Partisi bir nokta altı iken diğer partilerin Aydın'daki oy oranı yüzde iki nokta dokuz. Balıkesir. Balıkesir'de AK Parti yüzde kırk iki buçuk oy alırken C H P yüzde kırk nokta dört, İYİ Parti yüzde altı buçuk, Zafer Partisi bir nokta dokuz, Yeniden Refah Partisi bir nokta yedi ve DEM Parti yüzde bir buçuk oranında oy alıyor ve Balıkesir'de diğer partilerin toplam oy oranı beş buçuk. Bursa. Bursa'da C H P yüzde kırk bir nokta iki oranında oy alırken AK Parti yüzde otuz dokuz buçuk oranında oy alıyor ve Yeniden Refah Partisi beş nokta üç iken Zafer Partisi yüzde üç buçuk, İYİ Parti yüzde üç ve DEM Parti iki nokta üçte kalırken diğer partilerin Bursa'daki oy oranı beş nokta iki. Denizli. Denizli'de AK Parti yüzde kırk bir buçuk oranında oy alırken C H P yüzde otuz altı, İYİ Parti yüzde on nokta dokuz, Yeniden Refah Partisi yüzde iki nokta sekiz, Zafer Partisi yüzde iki nokta bir, DEM Parti yüzde iki iken diğer partilerin Denizli'deki oy oranı dört nokta yedi. Diyarbakır. Diyarbakır'da DEM Parti yüzde elli dokuz nokta sekiz oranında oy alırken AK Parti yüzde yirmi beş virgül dört, Hüdava Partisi yüzde üç nokta altı, C H P yüzde üç nokta üç, Yeniden Refah Partisi iki nokta yedi ve İYİ Parti bir nokta bir iken diğer partiler dört nokta birde kalıyor Diyarbakır'da. Eskişehir. Eskişehir'de C H P yüzde kırk iki buçukta kalırken AK Parti yüzde kırk nokta altı, İYİ Parti beş nokta dokuz, Zafer Partisi dört nokta sekiz, Yeniden Refah Partisi yüzde iki buçuk, Saadet Partisi yüzde sıfır nokta dokuz ve diğer partilerin Eskişehir'deki toplam oy oranı yüzde iki virgül sekiz. Hatay. Hatay'da AK Parti yüzde kırk iki virgül iki, C H yüzde otuz beş virgül üç, Türkiye İşçi Partisi yüzde yedi nokta sekiz, İyi Parti yüzde beş nokta bir, Yeniden Refah Partisi yüzde üç nokta iki ve DEM Parti yüzde iki nokta üçte kalırken Zafer Partisi yüzde bir nokta altı oranında oy alıyor ve diğer partilerin Hatay'daki oy oranı yüzde iki buçuk. İzmir. İzmir'le ilgili de tablo şöyle görünüyor ASAL Araştırma Şirketi'ne göre. C H P yüzde kırk beş virgül beş, AK Parti yüzde otuz beş virgül sekiz, İyi Parti yüzde altı nokta dokuz, DEM Parti yüzde beş nokta üç, Zafer Partisi yüzde iki nokta iki iken Yeniden Refah Partisi yüzde bir nokta iki görülüyor ve diğer partilerin İzmir'deki oy oranı ekranda görüldüğü gibi yüzde üç nokta bir. Kocaeli. Kocaeli'de tablo şu şekilde: AK Parti yüzde elli bir virgül iki, C H P yüzde yirmi sekiz virgül beş, İyi Parti yüzde altı nokta altı iken Yeniden Refah Partisi beş nokta sekiz, DEM Parti iki nokta dokuz, Zafer Partisi yüzde iki iken diğer partilerin toplam oy oranı Kocaeli'de yüzde üçte kalmış. Manisa, Manisa'da M H P yüzde kırk iki virgül altı, C H P yüzde otuz yedi virgül iki, İyi Parti yüzde sekiz nokta sekiz iken Yeniden Refah Partisi dört nokta üç, Gelecek Partisi yüzde iki nokta dört ve Zafer Partisi bir nokta dokuzda kalırken diğer partilerin Manisa'daki oy oranı yüzde iki nokta sekiz olarak ölçülmüş. Mersin, Mersin'de C H P yüzde kırk iki virgül dokuz, M H P yüzde otuz dokuz virgül yedi, İyi Parti beş buçuk, Zafer Partisi iki nokta iki iken Yeniden Refah Partisi bir nokta yedi ve diğer partilerin Mersin'deki oy oranı yüzde sekiz olarak ölçülmüş. Muğla, Muğla'da C H P yüzde kırk buçuk iken AK Parti yüzde otuz beş virgül dört, İyi Parti yüzde on üç buçuk, DEM Parti yüzde altı nokta üç ve Zafer Partisi bir buçuk görünüyor. Diğer partilerin Muğla'daki oy oranı iki nokta sekiz olarak ölçülmüş. Ordu. Ordu'da İyi Parti'nin adayı yüzde kırk bir virgül altı oranında oy alırken AK Parti'nin adayı yüzde kırk virgül beş oranında oy alıyor. C H P yüzde on iki virgül altı, Yeniden Refah Partisi yüzde iki nokta bir ve diğer partilerin Ordu'daki oy oranı yüzde üç nokta iki olarak ölçülmüş. Samsun, Samsun'da AK Parti yüzde kırk iki, C H P yüzde yirmi altı virgül dört, İyi Parti yüzde on altı virgül dokuz, Yeniden Refah Partisi yüzde dokuz nokta altı ve DEM Parti bir nokta altı olarak ölçülürken Samsun'da da diğer partilerin oy oranı yüzde üç buçukta kalmış ve son anket Trabzon. Trabzon'da AK Parti yüzde elli sekiz virgül beş oranında oy alırken C H P yüzde yirmi üç oranında oy alıyor. İyi Parti yüzde sekiz buçuk, Yeniden Refah Partisi altı nokta bir ve Zafer Partisi bir nokta yedi oranında oy alırken Diğer partilerin Trabzon'da ölçümü yüzde iki nokta ikide kalmış. ASAL Araştırma Şirketi aslında M A K Araştırma Şirketi'ne kıyasla biraz daha farklı sonuçlar bulmuş. Daha doğrusu muhalefetin lehine aslında bu sonuçlar. Ama bakalım otuz bir Mart'ta seçim sonuçları nasıl şekillenecek? Bunu hep beraber göreceğiz. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.